HIRSIZLAR VS POLİSLER. Arkadaşlar bugün harika bir yarışmayla karşınızdayız. Bugün Buse Duygu ile biz polis olacağız ve birimiz polis arabasını yönetecek, bir diğerimiz de helikopteri yönetecek arkadaşlar. Ve böylelikle kaçan hırsızlarımızı yakalamaya çalışacağız. Hırsızlara uyarım. Arkadaşlar hiçbir eve girmek yok, arabadan inmek yok, sadece kaçacaksınız, tamam mı? Kürşat anladın mı?
Abi şey anladım.
Emin misin?
Abi biraz böyle köpek kafasıyla anlayamadım ama deneyeceğim ya.
Kardeşim sana köpek maması vereceğim. Yakalanırsan köpek mamasını alacaksın.
O bir dakika abi, yakalanırsam mı kazanırsam mı kafam karıştı.
<laughs> Tamam fark etmez. Her türlü sana köpek maması vereceğim.
Oh Allah.
Yakışıklı polis bey, ben bir şey soracaktım da.
Evet canım.
Şimdi bu arkadaşlar, hırsız arkadaşlar arabadan inmeyecek, evlere girmeyecekler. Ben nasıl bunları yakalayacağım?
Canım benim 5 dakika süremiz var. 5 dakika süre içinde sen onları arabayla eğer çarparsan onlar yakalanmış sayılacak.
<laughs> O zaman nane yediniz arkadaşlar.
Arkadaşlar polislerin tabii ki iki görevi var. Biri havadan helikopterle onlara yardımcı olacak. Diğeri de polis arabasıyla hırsızlara çarpması gerekiyor. 5 dakika içinde bakalım bütün hırsızları yakalayabilecek miyiz?
Hadi bakalım.
O zaman arkadaşlar başlayalım. Hırsızlarımız arabaya binsin ve kaçmaya başlasın. Buse hepsi gittiğine göre başlamaya hazır mısın?
Tabii tabii yakışıklı polis bey, bir şey söyleyeceğim de. Şimdi beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum evet.
Tamam. Şimdi duyuyor musunuz?
Duyuyorum, telsizden konuşuyorsun.
Evet, telsizden duyuyorsanız problem yoktur.
<laughs> O zaman Buse sen arabayla başlıyorsun galiba ilk önce.
Ben arabayla gideceğim.
Tamam ben de helikopterle sana yerlerini söyleyeceğim. Onlara gidip çarpmaya çalış, tamam mı? 5 dakika süremiz arkadaşlar başlıyor. Hazır mısınız?
Hazırız. Ben çok hazırım. Arabama da gideyim de.
O zaman 3, 2, 1 süre başladı. Hadi bakalım. Arkadaşlar 5 dakikamız başladı. Şimdi gideceğim. Buse polis arabasına gitti. Ben de helikoptere gidiyorum. Buse hazır mısın?
Ben hazırım. Gideyim mi?
Tamam seni takipteyim, hadi başla.
Hadi başladım.
Arkadaşlar Buse'yi takip etmem lazım. Olabildiğince ona bilgi vermem lazım. Şu an ona yetişemiyorum. Çok hızlı gitti. Kız nereye gittin? Dur.
İyi de gidiyorum. Nerede ki bunlar? Sen bana bir yol tarifi yap. Aa, bir tanesini gördüm lan.
Nerede?
Dümdüz gel oradan.
Ah gel gel, bir tanesi çimenin içinde. Biri çimenin içinde, önünde. Geç o dağları, geç çabuk.
Tamam, geçiyorum.
Yakalarsın onu, çabuk ol.
Nerede ki? Ha.
Sola dön, sola dön.
Hop.
Önünde çarp ona.
Yaptım. Bu.
Ah yakalandı, yakalandı.
Kimsin sen?
Tamam.
Beyaz yakalandı.
Tutukla onu, tutukla onu.
Tamam, tutukluyorum. Eller yukarıya. Çabuk. Yakışıklı polis bey bu zorluk çıkarıyor. Vurayım mı?
<laughs> Hayır hayır, tutukla.
Tamam, tutuklandım.
Evet arkadaşlar, bir kişiyi tutukladık. O burada beklemek zorunda. Devam et Buse, çabuk.
Hemen gidiyorum. Diğeri neredeydi ya?
Ben de hemen birini bulmaya çalışıyorum. Buse buldum birini daha. Sola dön, sola dön.
Hadi.
Sola dön, hayır.
Tamam.
Sol sol.
Tamam.
Sahil tarafına yardır çabuk.
Sahil.
Evet, önüne çıkacak çabuk, sol dümdüz.
Tamam gidiyorum. Dur, arabam dönüyor. Bir şeyler oluyor. Dur bir dakika.
Dümdüz git, dümdüz çabuk. Bas dümdüz, sağında, sağında. Sağında.
Allah!
Hadi.
Dur.
Hayır, başarabilirsin.
Buraya gel.
Arkadaşlar.
Hey, polis, polis seni uyarıyor. Buraya gel. Allah!
Anam yakalayamadı, çabuk kız.
Polis seni uyarıyor. Bıkş. Tamam, vurdum lan, vurmadım mı?
Vurdun mu? Tamam.
Vuramamışım. Dur. Vuramamışım galiba.
<laughs>
Allah!
Hadi vur şunu artık.
Vuramıyorum. Aa, ters döndü.
Ters takla attı adam. <laughs>
İn in in. İn aşağıya.
Aa, yakaladı, yakaladı. Yakaladı.
Tutuklusun.
Yakaladı arkadaşlar, helal olsun.
Tamam Hüso. Hüso tutuklandın.
Evet arkadaşlar, Hüseyin de yakalanıyor. Vay be. Hüseyin de gitti. Evet Buse. Hemen diğerine koş.
Devam mı?
Evet.
Hemen gidiyorum.
Arkadaşlar şehri kontrol ediyorum. Buse şu anda ileride gitmeye çalışıyor. Nerede bunu? Aa, bir taneyi buldum. Eski eve git. Eski evin orada. Buse eski evin orada. Sağa dön.
Tabii efendim.
Önüne çıkacak. Hadi. Ve o çok fena çarpıştılar arkadaşlar.
<laughs>
Gördüm adeta.
Aa, kim bu? Deniz.
Deniz mi yakalandı?
Canım. Tutuklusun canım benim. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Deniz de yakalandı. Güzel.
Şimdi kim kaldı ya?
Üçüncü kişi. Galiba hala Kürşat'ı yakalayamadık.
Şirket var ya. O bayağı bir hırsızdı ya. O bayağı iyi bir kaçak.
<laughs> Arkadaşlar yaklaşık 1,5 dakikamız kaldı. Bakalım diğerleri nerede? Buse bulabildin mi?
Hayır, kimseyi bulamıyorum.
Ha, kapalı alanda değilse bunlar nerede ya? Arkadaşlar kapalı alanda değilsiniz değil mi?
Bence değillerdir.
Kürşat neredesin Kürşat?
Abi vallahi ben söylememeyi tercih ediyorum. Sormayın lütfen.
<laughs> Büyük ihtimal tünellerde arkadaşlar.
Oğlum nereye girdi?
Ben göremiyorsam büyük ihtimal tünellerde. Nerede bu çocuk ya?
Bir saniye, şu taraftan falan mı şuralarda?
Buse. Tünelleri kontrol. Aa, buldum, solunda. Soluna dön. Soluna dön. Alta saklanmış. Çabuk.
Hani?
Önüne çıkacak. Hayır. Dümdüz gitsene toprak yoldan.
Oğlum ne? Polis bey pardon, ne biçim tarif bu ya?
Eski eve doğru gidiyor. Küçük eve doğru gidiyor. Yaşlı şey, fakir ev. Fakir eve doğru gidiyor. Dikkat et. Solunda. Solunda.
Aa, hayır!
Aa, hayır, vuramadı arkadaşlar, vuramadı.
Hayır! Olamaz. Nereye gitti?
Çabuk geri dön, çabuk. Brookhaven merkezine gidiyor şu anda. Acilen onu indirmen lazım. Son saniyeler.
Tamam Bir saniye yapacağım inşallah.
Şu anda kilisenin orada. Kiliseye geçti. Yukarıdaki arsalara gidiyor.
İlla ki bir yerden inecek o bir şeyler olacak.
Şu anda ağırın orada. Ağırın. Ağır çiftlik.
Çiftlik mi?
Arka tarafa gidiyor. Çok hızlı geziyor. Eski eve doğru gitmeye karar verdi.
Oğlum ne biçim yollardan gidiyor bu?
Arkadaşlar.
Ne biçim bir insan ya?
Tünelden geçiyor. Sinemanın oraya geliyor. Alışveriş merkezinin.
Ne?
Alışveriş merkezinin oradan tekrar kilisenin oraya çıktı.
Olamaz.
Şu anda okula gidiyor. Hastanenin önünden geçiyor. Okulda.
Okulda mı?
Okulun orada. Okulun oradan yukarı sola döndü. Çabuk sola dön. Oradan sola.
Allah!
Aa, ne yaptın bu sen?
Ne yapayım? Kaza yapıyorum bir saniye.
Aa, şu an takla attı şeyde. Starbucks kafenin orada. Önünde. Yakaladın hadi. Ah be, yakaladı arkadaşlar.
Çarptım çarptım.
Çarptı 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 çarptı.
Kaçamazsın oğlum.
Kim o? Kim o? Kim o?
Kimmiş?
İnsin. İnsin arabadan. Mehmet mi?
Aa,
Mehmet.
evet, evet Mehmet bu Mehmet.
Mehmet. Mehmet yakalandı.
Ya Kürşat nerede oğlum ya?
Falexi Mehmet de yakalandı. Kürşat'ı arkadaşlar yakalayamıyoruz çünkü süremiz bitiyor. Kürşat gelebilirsin. Sadece Kürşat
Neredesin oğlum?
Yok abi.
kaçtı.
Yok gelmem.
Nereye girdiğini bir söylesene sen bana.
Bana ne?
Bir dakika, evet söylesin yerini gerçekten. Bir dakika, hile mi yaptın Kürşat? Neredeydin?
Söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Ha.
Abi yeni oyun gelen ada var ya, o adanın o tarafa gelin görürsünüz beni.
Bir dakika bekle.
Oha oğlum.
Bekle geliyorum, bekle.
Hiç kıpırdamıyorum abi, yok.
Nerede? Bekle. Neredesin? Bir daha söyle. Yeni adamı.
Abi şey hani adalar geldi ya, biz orada araba falan şey videosu çekmiş. Denizin üstünde giden tekne
Ama bir
Evet.
videosu.
sürü var. Ada. Hay hangi adada?
Tam şey kampın orada Duygu abla, büyük ağaçlar var ya.
Ha.
Kampın orada arkadaşlar.
Aa bak onun o, dümdüz gel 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 Duygu abla gel, sol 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 sol, düz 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 gel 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 gel, bak görürsün beni ha.
Oradayım şu an. Aa, şurada.
Nerede?
Vallahi hile yok. Var mı burada hile?
Beni görüyor musun?
Vay arkadaşlar, çok iyi yere saklanmış ya. Evet, tebrik ediyoruz Kürşat'ı.
Yakalandım.
Yo.
Sadece <laughs> Kürşat kaçabildi. Tebrik ediyoruz. Arkadaşlar herkesi merkeze alayım.
Abi mama.
<laughs> Gel mamanı vereceğim. Arkadaşlar ilk yarışmamızda Buse 4 tane hırsız yakaladı. Sadece Kürşat'ı yakalayamadı çünkü çok iyi yere saklanmış. Ben bile göremedim havadan arkadaşlar. Düşünün ya. Ama bu sefer yerini ezberledik yani. Buse sen bu sefer havadasın, tamam mı kız?
Tamam.
Arkadaşlar Kürşat'ı da mamasını veriyorum. Köpek mamasını al Kürşat. Al.
O abi bayılmıştım, bir dakika kalkayım.
Üzerine dökeyim, al.
Heh, ver bakayım.
Heh, al. Al. Al al hepsini ye. Al köpek al.
Oh abi.
<laughs> Arkadaşlar Kürşat kazandığı için Kürşat sana istediğin arabayı seçme fırsatı veriyorum. Hangi arabayı seçeceksin? Seç bakayım.
Hadi hemen abi bak, çok favori bir arabam var. Hemen seçiyorum. Bak bu arabayla beni kimse yakalayamaz abi.
Çok merak ettim.
Hadi bakayım. Köpek büst deniliyor buna.
Bu ne lan?
Oğlum.
Oğlum bununla var ya her yerden gözüküyorsunuz.
<laughs> Siyah yaptı bir de rengini. <laughs> Allah'ım ya. Tamam arkadaşlar, Kürşat bununla kaçacak. Biz de <laughs> inşaatta çalışmaya başlarsa anlamamız lazım, tamam mı?
Aynen. Hazırım ben yakışıklı polis bey.
O zaman arkadaşlar süreyi başlatıyorum. Hazır mısınız? Herkes kaçıyor. 3, 2, 1 kaçın.
Kaçın kaçın.
Kaçın arkadaşlar, kaçın, herkes kaçsın.
Kaçın. Kaan abinin arabasını devirdim. Koçun.
Lan. Lan arabam nerede?
Oğlum koşun.
Arkadaşlar ben jip çıkarmıştım burada. Nereye gitti jipim? <laughs> Allah'ım ya, bir daha çıkartacağım şimdi. Ben buraya jip çıkartıyorum arkadaşlar. Benim jipimi deviriyor. Tamam. Evet. 3, 2, 1. Hazır mısın Buse?
Hazırım ben.
İşte arkadaşlar Buse burada. Havadan görüntüleyecek. Ben de yerden. Hadi bakalım başlıyoruz.
Şu an sol tarafta biri var.
Tamam.
Çalılıklara girdi.
Tamam. Beni de görüyorsun değil mi?
Seni göremiyorum. Ha gördüm tamam. Evet şimdi şeye gidiyor.
Sol tarafta.
Merkeze gidiyor merkeze.
Tamam, yakalayacağım onu. Peşindeyim. Arkadaşlar nerede acaba? Ben yolu karıştırdım galiba. Nerede bu ya?
Canım yukarıda. Yukarıda şu an itfaiyenin oradan aşağı düştü.
<laughs>
Aşağı düştü.
Ne güzel anlatıyorsun itfaiyenin. Aa, burada önümden geçti. Bir dakika, biri geçti.
<laughs>
Başka birini buldum ben. Beni takip et. Gel buraya.
Oydu zaten oydu.
Ha, o muydu?
Evet çabuk.
Arkadaşlar nereye kaçıyor?
Gidiyor.
Aha!
Tünelden indi.
Aha! Ve yakalandı. Dokundum. Evet arkadaşlar, biri yakalandı. Gelsin diğeri.
Diğerini arıyorum şu anda.
Hüseyin'i yakaladım ben bu arada.
Ama kimse yok ortada.
Nasıl yok kanka? Bak şöyle iyice etrafına.
Dur birazcık hızlanıyorum.
Acaba Kürşat'ın saklandığı yere mi saklandılar arkadaşlar diyeceğim ama yo.
Allah Allah.
Aa.
Hiç kimseyi göremiyorum şu anda.
Arkadaşlar. Bir dakika. Her yere bakıyorum arkadaşlar ama göremiyorum ya. Nerede acaba?
Etrafta kimse yok. Çok sessiz bir ortam. Şu ağaçların arasına gireceğim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şurada biri var ama kim anlayamadım.
Aha ağaçların.
Abi git abi.
Aa, <laughs> Kürşat'mış.
Ağaçların
Kürşat.
Ya.
orada.
Kanka Kürşat nerede baksana.
Abi. Abi ne olur.
<laughs> Sahilden kaçıyor.
Topuk topuk.
<laughs> Çabuk çabuk yakala.
Oha lan, ne kadar hızlı kaçıyor şöyle.
Oha.
Abi aa.
Aa, taklattım.
Aa, devrildi.
Aa, ben de taklattım, bir dakika.
Çabuk.
Gel buraya Kürşat, gel. Kaçma.
Abi ne olur git bak.
Nereye gittin? Dur, seni kaybedersen bir daha bulamam. <laughs>
Abi kocaman şey var, nasıl bulamayacaksın abi?
Arkadaşlar nereye gitti bu harbiden?
Orada geziyor. Şu an şehrin içine girdi.
Tamam sen bırakma.
Abi bak bak. Sağda başkaları var abi, onlara git, beni bırak.
Kürşat sana taktım kafayı.
Abi bak bak, biri geliyor üstüne, biri geliyor üstüne.
Aha.
Aa, hayır, onu yakalamayacağım. <laughs>
Ya abi beni bırak, ona gitsene.
Buse sen Kürşat'ı takip et. Sakın bırakma onu.
Tamam.
Ya abi benim bina kadar şeyim var zaten.
Şu an eski evin oradan geçiyor.
Nasıl şey yapacak?
<laughs>
Abi!
Aa, bırakmadım peşini.
<laughs> Hadi.
Gel buraya gel gel, yakalanacaksın.
Çabuk. Çabuk yakalayabilirsin hadi.
Arkadaşlar dokunamıyorum, adam çok iyi kullanıyor. Aa!
Vaa, fake attı.
Aa!
Çok iyi fake attı, çok iyi. Arkadaşlar.
Uçağa takıldı, uçağa takıldı, çabuk.
Lan nerede bu?
Allah. Lan uçağın orada.
Lan ne yapıyorsun orada?
Abi git.
<laughs> Bırakmayacağım, hayır.
Şimdi helikopterin üstüne ineceğim vallahi.
Hayır, sürelerimi yiyorsun Kürşat. Daha başka yakalayacağım insanlar var. Çekil önümden. Aha! Aha! Aa, dokundum arkadaşlar. Öptüm şu anda poposunu. <laughs> Yakalandım Kürşat. Hadi görüşürüz canım.
İta.
Efendim.
Oradan şimdi şeye dön.
Nereye?
Sağa dön, sağa dön, sağa dön.
Buradan mı?
Heh.
Döndüm.
Sağa dön. Eski evin oraya doğru ilerle.
Tamam.
Git eski evin oraya. Hangisi ya?
Arkadaşlar en zor rakibi yakaladım şu anda ben. Kürşat'ı yakaladım.
Oradan sağa dön.
Döndüm.
Ha bak önünde.
Aha! Aha! Çarptım, tamam. Yakalandım.
Kimdi o?
Bakayım kimmiş. İn arabadan çabuk. Aa, Denizcikmiş ya. Denizcik de yakalandı.
Tamam şimdi arabaya tekrar binin lütfen polis bey.
Zaten hiç inmedim. Ben arabadan yakalıyorum direkt. <laughs>
Tamam. O zaman. Lan şimdi burada biri var. Aha! Buldum.
Çabuk, son 30 saniye çabuk.
Neredesin? Neredesin? Seni göremiyorum ki.
Çiftliğin oradayım ya. Nerede adam? Yerini söyle.
Tam çiftliğin oradan dön dön. Geri dön.
Nereye döneyim?
Geri dön çiftliğin oradan.
Nereye geri?
Göle göle. <laughs> Göle dön.
<laughs> Tamam döndüm.
Gölün oraya doğru git.
Tamam gittim.
İki tane orada tümsek var ya. Kahverengi.
İki tane tümsek mi? Ne o ya?
İki tane şey var işte. Sen git oraya doğru. Göle gittin mi?
Ben göldeyim şu an işte. Duruyorum gölün.
Tam gölün diğer tarafına git. Bak beni görüyor musun yukarıda? Git git git.
Görmüyorum seni.
Ağaçların bulunduğu yere git.
Tamam gittim, şu an oradayım.
Tam şimdi sola dön, sana sol. Sana sol sana.
Bana sol. Sana neresi?
Benim sol sol <laughs> belli değil burada.
<laughs> Tamam sonra.
Dön sola. Bak tepede tepede gidiyor.
Aha! Evet arkadaşlar. Bakalım son kişiyi. Şu anda evet yakalandı.
Hadi.
Vurduk arkadan.
Kim o?
Kim bu arkadaşlar?
Berat mı? Berat'mış. Ve <laughs> Berat da yakalandı ancak bir şey söyleyeceğim. Süre de bitmişti.
Bir şey yok.
Arkadaşlar bir kişi yakalayamadık. O kim? Mehmet mi? Bir kişi kurtuldu. Arkadaşlar ben yine Kürşat'a köpek maması vermek istiyorum. Çünkü hak etti, çok iyi kaçtı.
Gel abi.
Benim bütün süremi Kürşat yedi.
Ya abi önünde başkası geçiyor. Sen gene beni peşliyorsun. Bak bu gerçekten benim üzerime kurulmuş bir komplo yani.
<laughs> Kardeşim sen bayağı şeydin. Buse ne yapıyor lan? Arkadaşlar kaçın. Kaçın, buraya geliyor. <laughs> Kaçın.
Abi üstümüze sürüyor.
Merhaba.
Kaçın kaçın.
Aa!
<laughs> Manyak ne yapıyorsun?
Aa.
Geldim kanka.
Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Hırsız vs Polis'in sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bol bol like atmayı, kanallarımıza da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay. Al bakalım Kürşat, al.
Bye bye.
Oğlum öptüm abi.